Merhaba çocuklar. Ee, bugün size geometrik şekiller kullanarak e, nesneler çizmeyi öğreteceğim. Önce bir tane köpek çizelim. Köpek çizmek için çok kolay, basit geometrik nesneler kullanmamız gerekiyor. Mesela önce bir tane daire çizelim. Dairemizi çizdik. Dairenin ucuna bir yarım daire çizelim. Yarım dairemizi de çizdik. Şimdi bu çizdiğimiz dairenin arkasına geniş bir oval çiziyoruz. Bunu çizerken dairemizi biraz uzatarak çizeceğiz köpeğin gövdesini yapmak için. Bu şekilde. Köpeklerin küçücük bir kuyruğu olur biliyorsunuz. Onu da yaptık. Şimdi köpeğin ayaklarını çizelim. Bakın böyle bir dikdörtgen çizdik. Bir dikdörtgen de arkaya çizelim. Ve dikdörtgenlerin ucuna birer daire daha çizelim. Bakın köpeğimiz ortaya çıkmaya başladı bile. Köpeklerin biliyorsunuz kulakları da olur. Hem de büyük güzel kulakları olur. Büyük güzel kulaklarını köpeğin şuraya yine yarım daire şeklinde çizebiliriz. Ve şimdi sıra gözlerinde. Gözü için bir küçük nokta koyabiliriz şuraya. Bir de burnun ucuna küçük bir üçgen çizip üçgeni siyah boyayabiliriz. İsterseniz mutlu bir köpek olsun. Mutlu bir köpek olması için bir de ona ağız çizdiğimizde işte size köpeğiniz hazır. Evet çocuklar, geometrik şekillerden hayvanlar çizmeye devam ediyoruz. Şimdi de bir tane kedi çizelim bakalım. Oturan bir kedi çizeceğiz. Önce kedimizin kocaman yuvarlak bir daire çizerek kafasını yapıyoruz. Kedimizin kafasını yaptık. Kedilerin küçük kulakları olur. İki tane üçgen çiziyorum. Bir buraya, bir tane de buraya. Şimdi kedimiz oturacağı için gövdesini şöyle çizebiliriz. Evet. Şimdi de son olarak kedimizin ayaklarını çizeceğiz. Kedimizin ayaklarını bakın buraya bir kare çizdim. Bu kareyi ortadan ikiye böldüm. Yani iki tane küçük e, dikdörtgen çizmiş oldum. Ve iki tane küçük yuvarlak yaparak kedimizin patilerini yerleştirdik. Kedimizin kuyruğunu da arkadan şöyle çizebilirsiniz. Şimdi kedimizin ağzını, burnunu, gözlerini yapalım. Bakın ağzını yaparken bir, iki bu şekilde yapabilirsiniz. Küçük burnunu küçük bir üçgen şeklinde yapabilirsiniz. Gözlerini birer daire şeklinde yapabilirsiniz. İçine de gözlerini çizebilirsiniz. İsterseniz kedimizin bıyıklarını da çizelim. İşte size kedimiz hazır. Bu kadar basit.
Çocuklar, bir tane de şimdi robot çizelim. Tamamen geometrik şekillerden isterseniz. Şimdi ben buraya robotumuzun gövdesini oluşturmak için bir tane üçgen çiziyorum. Büyük bir üçgen. Bu üçgen robotumuzun gövdesi olacak. Üçgenin şurasına bir tane kare çiziyorum. Karemiz tam üçgenin bittiği yerde bitsin. Bu şekilde. Şimdi robotumuzun kafasını çizelim. Buraya bir kare çizeceğim. Evet. Ve kollarını çiziyorum. Robotların kolları böyle dikdörtgen şeklinde olur. Bir tane de buraya çizeceğim. Kolların dikdörtgenlerinin aynı büyüklükte olmasına çalışın. Şimdi küçük bir kare, küçük bir kare buraya. Bir tane büyük dikdörtgen daha kolumuzun alt kısmını yapıyoruz. Evet, böyle. Şimdi çocuklar isterseniz ellerinde yapabiliriz. Bir tane dikdörtgen buraya, bir küçük dikdörtgen yanına. Bir büyük dikdörtgen buraya, bir küçük dikdörtgen buraya. Robotumuzun üst gövdesini tamamlamamız için sadece gözleri kaldı. Şuraya gözlerini çizelim. İki küçük daire. Siz buraya bir tane ağız yapabilirsiniz. Küçük bir dikdörtgen. Ben şöyle kulaklar yapmak istiyorum robotuma. Evet. Şimdi ayaklarını çizeceğiz. Robotumuzun ayaklarını birer dikdörtgen çizerek başlıyorum. Dikdörtgenlerimizi çizdik. Şimdi robotumuzun dizlerini yapalım. Küçük kareler. Evet. Aşağıya tekrar büyük dikdörtgenler. Son olarak robotumuzun ayaklarını yapacağız. Küçük kareleri yerleştirdikten sonra altına büyük dikdörtgenler yapıyoruz ve robotumuzu tamamladık. İsterseniz şuraya bir kontrol paneli de çizebiliriz. Robot olduğu için son derece elektronik bir şey. Ve böylece robotumuz hazır. İstediğiniz renklerde boyayabilirsiniz.